Türkiye, yerel yönetimlerde ne istediğini biliyor. Kim yağmurla geldi, hava ne zaman temizlendi, Türkiye biliyor. Vatandaş ne zaman belediyesine güvenmeye başladı, Türkiye biliyor. Demir ağları kim örmeye devam etti? Türkiye biliyor. Türkiye biliyor ki AK Parti bu benzersiz coğrafyaya hak ettiği hizmeti sunabilmek için gecesini gündüzüne katarak aşkla çalışıyor. Durmadan, yorulmadan hizmete devam ettiğini Türkiye biliyor. Türkiye, yerel kalkınmanın mimarını yakından tanıyor. Yerel yönetim anlayışının ekolü AK Parti yirmi dokuz Mart yerel seçimlerine hazır. Türkiye biliyor.